Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Akın kimi vurdu? Halis Ağa Şehmuz'a ne yapacak? Gülgün'ün ihaneti ortaya çıkacak mı? İfakat Korhanlara ne yapacak? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Akın hiç kesi vurmadı, kendini vurdu. Halis Ağa Şehmuz'u kovdu ve intikamını aldı. Gülgün'ün ihaneti ortaya çıktı. İfakat Korhanlardan intikamını alacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.